Nereye gidiyor?
Bekler.
Bineceğiz mi?
Otobüsün nerede merak ediyorsan hemen duraktaki kare kodu akıllı telefonunla okut. Otobüsün kaç dakika sonra durakta olacak ya da hangi otobüsler bu duraktan geçiyor anında öğren. Akıllı telefonun yoksa ATUS yazıp durak numarasını 5669'a mesaj at. Duraktan geçen tüm otobüslerin kaç dakika sonra orada olacağı hemen cebine gelsin. atus.konya.bel.tr adresinden ister bilgisayar, ister tablet, ister akıllı telefonunla Android ya da iOS uygulamalarıyla ulaşımla ilgili her türlü bilgiye kolayca ulaş, otobüsünü adım adım takip et, şu an nerede hemen öğren. Durak ekranlarından da duraktan geçen otobüslerin ne zaman geleceğini görebilirsin.
Ulaşım Konya için çok iyi. Ucuz da diğer şehirlere göre.
Uygunluk açısından da en uygun şehirlerden bir tanesi diyebilirim.
Konya'da okumanın avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten diğer şehirlere göre oldukça ucuz.
Ulaşım tramvayla her yere yapılabiliyor. Yeni yollar da yapılıyor şimdi tramvaylar için. Bayağı kullanışlı hale gelecek. Şu anda çok kullanışlı. Fiyat olarak da bence gayet iyi. İdeal yani öğrenciler için.
Öğrencilere uygulanan indirim gayet olanaklı, iyi. Ulaşım da yeni tramvay hattı da yapılıyor. Başka şehirlerde böyle bir imkan yokken burada olması gayet güzel bir şey.
Konya gerçekten güzel ve gelişmiş bir şehir. Öğrenciye önem veren bir şehir.
Ankara'dan geldim bu Konya'ya öğrenci olarak. Ankara'da pek memnun değildim bu şartlardan ama Konya'ya gelince 9 liraya güzel bir ulaşım, aynı zamanda abonmanımız da var.
Ben de Antalya'dan geliyorum. Hem ulaşımın ucuz olmasından ziyade daha rahat Antalya'ya göre.
Tekirdağ'dan geldim. Burada 9 lira olması gayet uygun bir fiyat. Okula git gellerde de sıkıntı olmuyor yani. Gayet memnunum.
Konya'da ulaşım ucuz ve diğer illere göre daha kolay olduğunu düşünüyorum. Öğrenci olarak Konya'da okumak bence çok güzel.
Ciddi anlamda avantajlı ve ekonomik oluyor Konya'da ulaşım özellikle. Tramvay ve otobüs seferleri yeterli diyebilirim ekonomik olarak da. Öğrencileri çok zorlayacak şekilde değil.
Ankara'dan geliyorum. Konya'nın en çok beğendiğim şeyi aslında ulaşımı ve öğrenci yanlısı bir şehir olması bence.
Antalya'dan geliyorum Konya'ya. Yaklaşık 4 yıldır Konya'dayım. Ulaşım açısından Konya bence çok rahat bir şehir. Konya'nın öğrenci dostu bir şehir olduğunu düşünüyorum.